Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda dokuzuncu sınıf soru bankamızın iki yüz on beş ve iki yüz on altıncı sayfalarında bulunan Problemler Ünite Testi dokuzu çözeceğiz. Birinci soruda bir altının ayarının nasıl ifade edildiğinden bahsedilmiş. A ayar diyorsa bu yirmi dörtte A'sının altın olduğunu gösterirmiş. Şimdi o zaman yirmi iki ayar bir bilezik yüz yirmi gramdır. Bu bilezikte altın olmayan kaç gram madde vardır? Arkadaşlar yirmi iki ayar olduğuna göre demek ki yirmi dörtte yirmi ikisi altın olacak. Öyleyse geri kalan yirmi dörtte ikisi de altın olmayan madde. E o zaman bu toplam yüz yirmi gram olduğuna göre bunun yirmi dörtte ikisini bulmamız gerekir. yüz yirmi iki ile çarpılırsa iki yüz kırk, yirmi dörde bölersek on olur. Cevap C şıkkı. İkinci soruda iki yüz gram şekerli su karışımının elli gramı buharlaştırılınca karışımın yüzde yirmisi şeker oluyor. Arkadaşlar iki yüz gramın elli gramını buharlaştırdığımız zaman geriye yüz elli gram karışım kalacak. Bu yüz elli gramın da yüzde yirmisi, yani yüzde yirmi demek beşte bir demek. Bu beşte biri şeker olacakmış. O da otuz gram yapar. Şu anda son karışımda otuz gram şeker var. Tabii ki buharlaşan şey su olacağı için başlangıçta da otuz gram şeker olmalı. Çünkü şeker buharlaşmayacak, olduğu gibi kalacak. Buna göre buharlaşmadan önce karışımın yüzde kaçı şekerdi? Karışım dediğimiz gibi yine otuz gram şeker barındıracak. İlk etapta iki yüz gramlık karışımdı ve bu iki yüz gramın otuz gramı şeker. Öyleyse iki yüzde otuzda yüzde kaçtır? Doğru orantı olduğu için miktar yarıya düşerse şeker de yine yarıya düşeceği için karışımın yüzde on beşi şeker olmalıydı. Cevap C şıkkı. Üçüncü soruda kaç kişilik bir kuyrukta baştan yirminci olan kişi ortada olur? Arkadaşlar baştan yirminci kişinin ortada olması için bunun önünde ve arkasında eşit sayıda kişi olması lazım. Baştan yirminci olan kişinin önünde on dokuz kişi bulunur. E, ortada olması için arkasında da on dokuz kişi olmalı. E, öyleyse önünde on dokuz, arkasında on dokuz, kendisi de bir kişi olduğuna göre bu toplulukta otuz dokuz kişi olmalı. Cevap B şıkkı. Dördüncü soruda A B C takımlarının kendi aralarında birer kez karşılaşacağını söylemiş. Bakın burada üç tane takım olduğuna göre bu takımlar kendi aralarında A ve B takımı, A ve C takımı, B ve C takımı olmak üzere birer tane maç yaparlar. A B maçında toplam beş gol atılmış ve B takımı son anda galip gelmiştir. Şimdi B takımının son anda galip gelmesi, son anda galibiyet golünü atması demek. Yani aslında o esnaya kadar maç berabere gidiyordu ve son anda B takımı bir gol atarak karşılaşmadan galip ayrılmış. Toplamda o zaman beş gol atıldığına göre bu karşılaşmada A iki, B de üç gol atmıştır. Maç iki iki giderken son anda B takımı bir gol atıp maçı üç iki kazanmış.
Diğer taraftan A takımı üç gol atıp dört gol yemiş. Şimdi A takımı B ile olan eşleşmesinde iki gol atmıştı. E bir sonrakinde C ile eşleşecek ve başka eşleşebileceği bir takımı olmadığı için A'nın atmış olduğu üç golün iki tanesi B'ye, bir tanesi de C takımına olmak zorunda. Diğer taraftan A takımının dört gol yediğini söylemiş. E, A takımı üç golü B takımından yediğine göre geri kalan bir golü de mecburen C takımından yemiştir. Yani A ve C arasındaki karşılaşma bir bir beraberlikle sonuçlanmış olmalı. Diğer taraftan B ve C takımları aynı sayıda gol atmıştır. Şimdi B ve C takımları için B takımının burada attığı üç gol var. C takımına da attığı gol sayısına x tane diyelim. Böylece B takımının attığı toplamda üç artı x tane gol var. O zaman C takımının da üç artı x tane gol atmış olması gerekir. Bunlardan bir tanesini A takımına atmış. Öyleyse geri kalan iki artı x tanesini de B takımına atmış olmalı. Buna göre C takımı B'yi kaç farkla yenmiştir? Bakın aralarındaki maç B'nin x, C'nin de iki artı x golle sonuçlanmış. Öyleyse iki artı x'in x'ten fazlası, x'leri sadeleştirirsek iki olmalı. Cevap dolayısıyla B şıkkı. Beşinci soruda Elif ve Ayşe'de eşit miktarda para olduğu söylenmiş. Biz de hemen Elif ve Ayşe diye bunları ayıralım. Diğer taraftan Elif parasının üçte birini Ayşe'ye verdikten sonra. Şimdi Elif'in parasının üçte biri kolay alınabilecek bir e, miktar verelim. Mesela Elif'in üç T L'si olsun. O zaman Ayşe'nin de üç T L'si olacak. Elif parasının üçte birini yani bir lirayı Ayşe'ye verdiği zaman Ayşe'nin dört, Elif'in iki T L'si olur. Ee, daha sonrasında Ayşe kendisindeki paranın şu anki duruma göre dört T L'nin kaçta kaçını Elif'e verirse ikisinin parası yine eşitlenir. Şimdi paralarının eşitlenebilmesi için Ayşe'nin bir lira vermesi gerekir ki her ikisinde de üçer T L olsun ve paralar eşitlensin. O zaman bu bir T L dört T L'nin kaçta kaçıdır diye sormuş. dörtte biri olacağına göre cevap A şıkkı olmalı. Altıncı soruda üçte birine kadar dolu bir kaptaki suyun dörtte biri alınıp sonradan kaba yüz yirmi litre su eklenirse kabın yarısı dolu oluyor. Arkadaşlar yarısı demek bir bölü iki demekti. Bu tür kesir problemlerinde paydayı çarparak ifadenin tamamına bunu x türünden veriyorduk. üç çarpı dört on iki çarpı ikiden yirmi dört. Bu başlangıçtaki kabın hacmi yirmi dört x'lik bir e, hacim olsun. Yani bu kadar sıvı alabilme kapasitesine sahip olsun. E, bunun da üçte biri doluymuş. yirmi dört x'in üçte biri sekiz x. Şu anda dolu olan kısım bu kadar. Bu kaptaki suyun dörtte biri, bakın tamamının değil, kapta bulunan suyun dörtte biri alınıyor. dört x'in dörtte biri iki x yapar. iki x kadar eksilttiğimiz zaman geriye bu kapta altı x kadarlık bir sıvı kalır.
Sonra kaba yüz yirmi litre su eklenirse, şu anda altı x var. yüz yirmi litre eklediğimiz zaman kabın yarısı doluyormuş. Kap yirmi dört x olduğuna göre yarısı on iki x olmalı. altı x artı yüz yirmi on iki x'e eşitlendiğinde altı x eşittir yüz yirmi, buradan x'in yirmi olduğunu buluruz. Bizden istenen kaptan alındığı söylenen suyun kaç litre olduğu. İlk etapta bakın sekiz x'ten altı x'e düşürürken iki x kadarlık bir sıvı alınmıştı. bir x yirmi olduğuna göre iki çarpı yirmiden cevap kırk olmalı. Yedinci soruda beşte ikisi erkek olan bir grupta erkeklerin üçte biri ile kızların yarısı gözlüklüdür. Şu yarısından dolayı bir bir bölü iki kesrini düşünelim sevgili arkadaşlar. Paydaları çarpalım. beş çarpı üç on beş çarpı ikiden otuz. Şimdi bu topluluktaki kişi sayısının otuz x olduğunu düşünelim. Şunlar erkekler, bunlar kızlar olsun. Bunları da kendi içerisinde gözlüklü olanlar ve gözlüksüz olanlar diye ayıralım. Şunlar gözlüklüler, bunlar da gözlüksüzler olsun. Ve bu toplulukta otuz x kadar kişi olduğunu düşünelim. Şimdi bu otuz x'in beşte ikisi erkek. Bunu beşe bölüp iki ile çarparsak on iki x olur. Erkek sayısı on iki x. Dolayısıyla kız sayısı da on sekiz x olacak. Erkeklerin üçte biri gözlüklüymüş. on iki x'in üçte biri dört x yapar. dört x erkek gözlüklüyse geri kalan sekiz x erkek gözlüksüz olur. Kızların yarısı gözlüklü. on sekiz x'in yarısı dokuz x. dokuz x tane kız gözlüklüyse geri kalan dokuz x tane kız da gözlüksüz olacak. Grupta gözlüksüz otuz dört kişi olduğuna göre gözlüksüz olanlar sekiz x ile dokuz x'in toplamı olan on yedi x'tir. Bunun da otuz dört olduğunu söylemiş. Buradan bir x eşittir iki bulunur. Soru bize gözlüklü kaç erkek olduğunu sormuş. E bu da dört x olduğuna göre dört çarpı ikiden cevap sekiz olmalı. sekizinci soruda bir çubuğun otuzda biri ve altmışta biri kadar iki parça farklı uçlardan kesilince çubuğun orta noktası beş santimetre kayıyor. Arkadaşlar çubuğun e, uzunluğuna tam otuza, altmışa ve bir de yarısından dolayı ikiye bölünebilecek şekilde bir sayı verelim. Mesela bu çubuğun yüz yirmi x uzunluğunda bir çubuk olduğunu düşünelim. O zaman orta noktası bakın şu hizada olur ve altmış x'e altmış x olacak şekilde ayırır. Diğer taraftan bir ucundan otuzda birini, diğer ucundan altmışta birini kesecekmişiz. Şimdi toplamda yüz yirmi x'lik çubuğun otuzda biri dört x yapar. Bir uçtan dört x kadarlık kısım keselim. Diğer uçtan da altmışta biri kadar, yani iki x kadarlık bir mesafe kesmiş olalım. Şimdi çubuğun boyu bu durumda iki x bu taraftan dört x bu taraftan azalınca toplamda altı x kadarlık bir azalma oldu. altı x'i çıkardığımızda yüz on dört x olur. Bunun da tabii ki elli yedi x olacak yarısı.
E, tabii elli yedi x ama hani bir taraftan iki x bir taraftan dört x azaldığı, azaldığı için e, orta nokta iki x kadarlık azalmanın olduğu tarafa doğru kaymalı. Çünkü orada daha ağır bir parça var. O, e, o taraftan, sol taraftan daha küçük bir parça kestiğimiz için e, o tarafa doğru kaydı. Tabii burada sol ya da sağ diye ayırmamış. Biz solu sağı seçmiş oluyoruz. Bizim seçtiğimiz duruma göre orta nokta sol tarafa doğru kaymış olacak. E, bu elli yedi x'lik seviyeye gelmesi lazım. Şimdi iki x kadar seviye zaten o kesilen miktardaydı. E, elli yedi x olabilmesi için o zaman aradaki mesafenin bir x kadarlık olması gerekiyor ki bu orta noktanın kayma miktarıdır. E, onun da beş olduğunu söylemiş. X eşittir beş. Bizden istenen çubuğun son durumdaki boyu yani yüz on dört x istenmiş. yüz on dört ile de beşi çarptığımız zaman aradığımız cevabı e, buluruz. O da beş yüz yetmiş yapar. Cevap D şıkkı olmalı. dokuzuncu soruda bir miktar paranın sekizde üçü günde yirmi T L harcanarak dokuz günde bitiriliyor. Arkadaşlar günde yirmi T L harcayarak dokuz günde yirmi çarpı dokuz eşittir yüz seksen T L harcanır. Bu yüz seksen T L tüm paranın sekizde üçüymüş. Bizdense kalan paranın e, günde otuz lira harcanarak kaç günde bitirileceği istenmiş. Şimdi o zaman toplam paranın sekizde üçü yüz seksen T L olduğuna göre sekizde beşinin kaç T L olduğunu bulalım. İkisinin de paydasında sekiz olduğu için bunları belirtmesek de olur. üçün altmış katı yüz seksen, beşin de altmış katı üç yüz. Demek ki kalan para üç yüz liraymış. Bu üç yüz liranın günde otuz lira harcandığında üç yüz bölü otuz eşittir on günde bitirileceğini söyleyebiliriz. Doğru cevap bu yüzden D şıkkı olmalı. onuncu soruda Pınar bir yolun orta noktasında mola verecektir. Pınar yolun beşte birini gidince A noktasına geliyor. Pınar A noktasından altmış kilometre sonra mola verdiğine göre yol kaç kilometredir? Şimdi yolun orta noktasından bahsedildiği için bir bölü iki olarak düşünelim. Bir de beşte birinden bahsedilmiş. beş ile ikiyi çarparak yolun tamamına on x diyelim. Orta nokta bu durumda beş x seviyesinde olacak. Şimdi yolun beşte biri gidildiğinde on x'in beşte biri iki x yapar. Bu nokta A noktasıymış. Bu A noktasından altmış kilometre daha gittiği zaman tam olarak mola vereceği noktaya, yani yolun orta noktasına ulaşıyormuş. Şimdi burası beş x, iki x de gidilmişti. Demek ki A noktasıyla orta nokta arası üç x'lik yol olmalı. üç x eşittir altmış kilometre olduğuna göre bir x eşittir yirmi kilometredir. Yolun tamamı sorulmuş, yani on x soruluyor. on ile yirmiyi çarparsak cevap iki yüz olur. on birinci soruda yere düşen bir top her defasında düştüğü yüksekliğin üçte biri kadar zıplıyormuş. Üçüncü defa yere çarptığında toplam yüz elli üç metre yol almış. Arkadaşlar üç defa üçte bir olacağı için biz de üç çarpı üç çarpı üç eşittir yirmi yedi x diyelim topun bu ilk bırakıldığı yüksekliğe. E, buradaki amacımız tamamen kesirli sayılardan kurtulmak sevgili arkadaşlar. Top yirmi yedi x'ten aşağı bırakıldığında yirmi yedi x kadarlık bir yol alacak.
E, birinci çarpmayı gerçekleştirdikten sonra çıkacağı mesafe yirmi yedi x'in üçte biri mesafe olmalı. O da dokuz x yapacak. E, dolayısıyla dokuz x kadar yukarı çıktı. E, bir dokuz x kadar aşağıda düşecek. İkinci çarpmayı gerçekleştirdiğinde birinci ile ikinci arasında iki çarpı dokuz x kadarlık yol alacak. dokuz x yukarı çıktı. dokuz x aşağı indi. O yüzden iki çarpı dokuz x. İkinci çarpmayı gerçekleştirdikten sonra dokuz x'in üçte biri kadar, yani üç x kadar yukarı çıkacak ve üç x kadar da aşağı düşeceği için iki çarpı üç x kadar yol alacak ve üçüncü çarpmayı yapacak. Bakın o üçüncü çarpmayı yaptığı anda toplamda yüz elli üç metre gittiği söylenmiş. O yüzden bu toplamı yüz elli üçe eşitleyelim. Şimdi yirmi yedi x artı on sekiz x artı altı x, bu toplam yüz elli üçe eşit. E bunu topladığımızda elli bir x yapar. Bu da yüz elli üç metreye eşitse buradan bir x'in üç metre olduğunu bulmuş oluruz. Topun düştüğü ilk yükseklik sorulmuş. O da yirmi yedi x'ti. yirmi yedi ile üçü çarparsak cevap seksen bir metre olur. Doğru cevap D şıkkı. on ikinci soruda x ve y birer tam sayıdır. Bir ürünün, ürünün maliyeti x, satış fiyatı y lira. Y eşittir iki x eksi on olduğuna göre bu ürünün en az kaç liraya satılması durumunda kar edileceği sorulmuş. Arkadaşlar kar dediğimiz şey satış eksi maliyet. Burada satış y, maliyet de x olduğuna göre y eksi x isteniyor ve bunun da e, kar elde edilebilmesi için bu işlemin sonucunun pozitif olması gerekir. Y eksi x'e ulaşabilmek için bu verilen denklemin her iki tarafından birer tane x çıkaralım. Y eksi x eşittir x eksi on yapar. Bunun pozitif olması için eksi onu eşitsizliğin diğer tarafına atarsak x büyüktür on olmalı. X ondan büyükse tam sayıda olacağı söylendiği için en az on bir olabilir. Bu en küçük değeri x'in. Ama bizden istenen satış fiyatının en az kaç lira olacağı. Y eksi x dediğimiz şeyin pozitif olması gerekiyor ise onun olması istendiğine göre on biri de diğer tarafa atarsak y büyüktür on bir. Bunun da aynı zamanda tam sayı olduğu vurgulanmış. O zaman y minimum on iki olacak. Cevap C şıkkı. on üçüncü soruda bir çubuğun sol ucundan onda biri kadar kesildikten sonra sağ uçtan çubuğun son halinin, buna dikkat etmek gerekir, son halinin on beşte biri kadar kesiliyor. Buna göre çubuğun orta noktası aşağıdakilerden hangisinde belirtildiği gibi kaymıştır? Arkadaşlar çubuğun boyuyla ilgili uzunluk bakımından bir sayı verilmemiş, oransal ifadeler kullanılmış. Biz de o zaman çubuğun boyuna on ile on beşin çarpımı olan yüz elli sayısını verelim. Çubuğun boyu yüz elli olsun ve orta noktası da şurada bir yerde olsun. Bu da yetmiş beş olmalı verdiğimiz sayıya göre.
Şimdi sol uçtan onda biri kadarını kesiyoruz. Şu kadar. yüz ellinin onda biri on beş. Sol taraftan on beş birim kestik. Diğer taraftan e, geri kalan kısmının, şimdi yüz ellinin on beşini kestiğimizde geri kalan kısmı yüz otuz beş ve sağ uçtan da bunun on beşte biri kesilmiş. Arkadaşlar yüz otuz beşin on beşte biri dokuz yapar. Sağ uçtan dokuz birim kestiğimiz zaman orta noktadaki kayma nasıl gerçekleşir? Arkadaşlar çubuğun iki tarafından da kesme işlemi yapılıyorsa orta nokta bunlar arasındaki farkın yarısı kadar kayar. Bakın sol taraftan on beş, sağ taraftan dokuz kesilmiş. Aradaki fark altı ve bunun yarısı üç. üç birimlik bir kayma gerçekleşir. Ne tarafa doğru? Hangi taraftan daha az kesilmişse o tarafa doğru orta nokta kayar. Çünkü o taraf daha ağır. Dolayısıyla orta noktada o tarafa doğru kayar. Yani buradaki verilere göre sağ taraftan daha küçük bir miktar kesildiği için orta nokta sağa kayar. Aradaki farkın yarısı da üç olduğuna göre üç birim sağa kayar. üç birim başlangıçtaki çubuk boyu olan yüz ellinin ellide biri olduğuna göre ilk duruma göre orta nokta sağ tarafa doğru ilk boyun ellide biri kadar kayar. Dolayısıyla cevap D şıkkı olur. on dördüncü soruda bir kapta hiç su yokken Bülent kaba bir miktar su koyuyor ve suyun beşte biri harcanıyor. Arkadaşlar kaba başlangıçta Bülent'in koyduğu su miktarına on birim demiş olalım. Bu kadarlık su koymuş olsun. Daha sonra bu suyun beşte biri harcanmış, yani iki birim kadar harcanmışsa geriye sekiz birimlik su kalmış olacak. Sonra Bülent kaba tekrar ilk koyduğu kadar su koysa, şimdi on birim koymuştu, yine on birim daha koyduğu zaman suyun az önce sekiz birim kalmıştı, on birim ilave edince on sekiz birim kadarlık bir su kalmış olacak. Daha sonra kaptaki suyun yarısı harcanıyor. on sekizin yarısı dokuz. E, en son aşamada kapta kalan su miktarı dokuz litre olacak. Buna göre kapta Bülent'in iki defada koyduğu suyun kaçta kaçı kadar su kalmıştır? Bülent iki defada on artı ondan yirmi litre kadar su koydu. E, kaçta kaçı kaldı? E, en son kalan dokuz litre olduğuna göre yirmi litrede dokuz litre kalmış olacak. Dolayısıyla cevap C şıkkı olmalı. on beşinci soruda bir malın etiket fiyatı maliyet fiyatı üzerinden yüzde altmış karla belirleniyor. Şimdi biz burada maliyet fiyatına yüz T L dersek bu ürünün etiket fiyatı yüzde altmış karla belirlendiği için yüz altmış T L olacak. Buna göre etiket fiyatına göre, bakın şu yüz altmış liralık fiyata göre yüzde kaç indirim yapılırsa bu mal maliyet fiyatına göre yüzde yirmi karla satılmış olur. Şimdi maliyet yüz lira olduğuna göre Son satışın yüz yirmi T L olması istenmiş. Çünkü yüzde yirmi kar olması yüz liranın yüzde yirmisi yani yirmi lira kar edilmesi demek. E o zaman yapacağımız indirimle yüz altmış liradan yüz yirmi liraya düşmesini istiyoruz. Yani kırk liralık bir indirim istiyoruz. Bakın kırk liralık indirimi etiket fiyatı üzerinden yani yüz altmış liradan yapılması isteniyor. O halde yüz altmışta kırk lira indirim olacaksa bu yüzde kaç olur? Dörtte biri olduğuna göre yüzünde dörtte birinden yüzde yirmi beş indirim yapılmalı. Cevap C şıkkı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.